Ayrıcalıklı Rotalardan bizi izleyen herkese merhaba. Bu hafta Mevlana'nın kenti Anadolu Medeniyetlerinin beşiği Konya'dayız. Size Konya'yı büyük usta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir romanında yazdığı gibi anlatmak istiyorum. Der ki Tanpınar, Konya Bozkır'ın tam çocuğudur. Onun gibi kendini gizleyen bir güzelliği vardır. Bozkır kendine bir serap çeşnisi vermekten hoşlanır. Konya'ya hangi yoldan girerseniz girin sizi bu serap vehmi karşılar. İşte ben de size bu hafta Konya'da ayrıcalıklı bir yolculuk vaat ediyorum. Mevlana'nın, Selçukluların, Hititlerin dünyasında kaybolacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ben şehirlerin de karakterleri olduğuna inananlardanım. Mimarisi, insanların birbiriyle iletişimi, gelenekleri, hatta mutfağı o karakterin bir parçası bana göre. Konya'da Türkiye'nin en mistik, huzurlu ve misafirperver kentlerinden. Şehir yüzyıllar boyunca ev sahipliği yaptığı uygarlıklar ile medeniyetler ve dinler beşiği haline gelmiş. Hitit, Lidya ve Pers gibi büyük uygarlıkların geçtiği bu topraklar Selçuklu'ya da 2 asırdan fazla başkentlik yapmış. Hristiyanlığın önemli isimlerinden Tekla'yı da Azizlerden Pavlus ve Barnabas'ı da misafir olarak ağırlamış. Farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan Konya'nın bugünü ise geçmişle moderni bir arada harmanlıyor. Yaklaşık 4000 yıl önce Hititlerin vatanı olmuş Konya. O dönemde Kuvanna diyorlarmış. Tarih boyunca birçok farklı ad almış. İkonların şehri anlamında İkonyum olmuş adı. Bizans İmparatorluğu döneminde Tokonyon, Konya, Konien gibi farklı isimler verilmiş. Araplar ise Kuniye demişler. Şehir geçmiş adlarına çok benzeyen şimdiki ismini ise Selçuklu döneminde almış. Osmanlı da aynı adı kullanarak Konya demiş bu güzel kente. Ne dersiniz? Konya'yı dünyanın en eski yerleşimlerinden biri olan Çatalhöyük ile keşfetmeye başlayalım mı?
Konya'yı gezmeye Çatalhöyük'ten başlamakta yarar var diye düşünüyorum. Tarih ve arkeoloji meraklıları için büyük bir heyecan Çatalhöyük'e ayak basmak. İnsanlık tarihindeki ilk yerleşimlerden biri burası. İnsanların mağaralardan çıkıp toplu halde yaşamaya başladıkları, tarım yaptıkları, hayvanları evcilleştirdikleri ve yerleşimin yaklaşık 1700 sene kesintisiz sürdüğü bir yer. Neolitik çağın dünyadaki en gelişmiş örneklerinden biri. Dünyada olay betimleyen duvar resimlerinin en eskilerinin bulunduğu yer. Yalnız bir uyarım var. Efes, Bergama ve Afrodisyas gibi görkemli Roma eserlerinin olduğu antik şehirleri gördüyseniz burada hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama unutmayın ki burada bulunan eserler onlardan yaklaşık 6-7 bin yıl daha eski. Çatalhöyük, James Mellaart tarafından 1958 yılında bulunmuş. Evler genelde iki oda ve duvarları birbirine bitişik yapılmış. Penceresi olmayan evlere çatılardan girilmesiyle meşhur bu yapılarda çatılar aynı zamanda yürüyüş yolu görevi de görmüş. Etraftaki vahşi hayvanlardan korunmakmış amaç. Size ilginç gelecek ama aynı zamanda kapı henüz bulunmadığı için çatıdan girmişler evlere. Yaşam çoğunlukla çatılarda geçmiş. Samanla karıştırılıp güneşte kurutulan tuğlalar ise ana malzemesi olmuş yapıların. Benzer şekilde yapılmış kerpiç evler bugün hala Konya ve civarında görülebiliyor. Buradan da kültürün zaman içinde kaybolmadan devam ettiğinin mesajı veriliyor bizlere. Çatalhöyük'ün yerleşim yapısı bugünkü şehircilik anlayışından çok farklı. UNESCO bu benzersiz özelliği Dünya Miras Listesi'ne almayı ihmal etmemiş. Çatalhöyük'te bulunan kabartmalar, ana tanrıça heykelcikleri, obsidyen denilen siyah cam benzeri volkanik kayadan yapılmış objelerin büyük bir kısmı Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. 1993 yılında tekrar başlayan kazı çalışmalarında bulunan yeni eserler ise Konya Arkeoloji Müzesi'nde. İsterseniz gelin şimdi de Konya Arkeoloji Müzesi'nin koleksiyonunu görelim.
Konya Arkeoloji Müzesi kapılarını ilk kez 1901 yılında açmış. 1927 yılında Mevlana Müzesi'ne taşımışlar buradaki eserleri. 1962 yılında ise bugünkü yerine kavuşmuş ve Türkiye'nin zengin arkeoloji müzelerinden biri olmuş. Neolitik çağdan Asur ve Frig dönemine, Roma'dan Bizans'a onlarca medeniyetin izi var burada. Çatalhöyük ve Karahöyük kazılarından gelenler prehistorik ve eski Tunç Çağı eserleri salonlarında sergileniyor. Buradaki eserlerin geçmişi milattan önce 6500'lere kadar gidiyor. Bu kadar uzun zamandan sonra günümüze ulaşan toprak kaplara, silindir mühürlere bakınca medeniyetin başlangıcının nasıl olduğunu düşünmemek mümkün değil. Müzede 10.000 yıllık geçmişiyle Anadolu'nun sembolü Tanrıça Kibele'den izler de var. Kibele'nin adı binlerce yıl sonra Sibel ismiyle günümüzde yaşıyor. Müzede Roma ve Bizans döneminin izleri belirgin bir şekilde hissediliyor. Beyşehir ilçesinden bulunup müzeye getirilenler arasında Herakles Lahti ve Poseidon heykelini görebilirsiniz. İnce bir ustalığın ellerinden çıkmış et yiyen anlamına gelen lahit mezar sarkofajlarda ise yılan saçlı mitolojik figür Medusalar dikkat çekiyor. Ayrıca dönemin insanlarının kişisel eşyaları da müzede sergileniyor. Kandiller, koku kapları, gözyaşı şişeleri, cam bilezikler ve altın yüzükler ince bir zevkin elinden çıkmış. Özellikle manikür setleri ve ziynet eşyaları o dönemde yaşayan kadınların ne kadar bakımlı olduklarını gösteriyor. Konya, Bizans'tan sonra ihtişamlı Selçuklu hakimiyetine geçmiş. Birbirinin ardı sıra camiler, medreseler, kervansaraylar yükselmiş şehrin her yanında. Eşsiz güzellikte eserlere imza atmış dönemin mimarları. Selçuklu sultanları da bu eserlerin yapımına destek vermiş. Şehirleri daha da güzel olsun diye. Tam bir aydınlanma yaşamış bu dönemde Konya ve bugün bütün dünyanın saygı duyduğu Mevlana Celaleddin Rumi gelmiş bu cömert topraklara. Tüm felsefesi ve öğretileriyle. Gel, gel, kim olursan gel. Kafir de olsan, Yahudi veya putperest de olsan da gel. Dergahımız ümitsizliğin dergahı değildir. 100 defa tövbeni bozmuş olsan yine gel diye çağırmış tüm kalbiyle insanlığı yanına.
Bugün Konya'yı camileri olmadan düşünmek mümkün değil. Hem Selçuklu hem de Osmanlı döneminde yapılan çok sayıda cami var kentte. Eğer mimariye meraklıysanız Alaeddin Camii'ni mutlaka görmelisiniz. Anadolu Selçukluları döneminde yapılan Konya'nın en büyük ve en eski camii. Cami, şehir merkezine yüksekten bakan eski bir höyüğün Alaaddin Tepesi'nin üzerinde. Şu anda bulunduğumuz bu tepede cami dışında pek çok önemli eser de var. Hepsine birden Alaaddin Manzumesi deniyor. Söylentiye göre Sultan Alaaddin Keykubat şehre hakim olup her yeri görecek bir saray yaptırmak istemiş. Ancak Konya dümdüz bir ova olduğu için bir türlü istediği gibi bir yer bulamamış. Sultan ferman çıkarıp herkesin vergi niyetine çuvalla toprak getirip yığmasını istemiş. Halkın taşıdığı topraklarla işte bulunduğumuz bu tepe oluşmuş. Alaeddin Camii klasik Selçuklu mimarisinde. Kale duvarı gibi çevrelenmiş caminin kapıları da yüksek taçlı. İçinde Bizans ve klasik devirlere ait 41 mermer sütun ve çini işlemeler var. Cami üzerindeki kitabelere göre Sultan 3. Murat ve 2. Abdülhamit dönemlerinde restore edilmiş bu eski cami. Avludaki kümbette ise Selçuklu sultanlarının türbeleri var. Dedim ya, Konya demek cami demek. 13. yüzyıldan kalma İplikçi, Sahip Ata, Sadrettin Konevi camilerinde ekleyin listenize. Ve tabii benim en sevdiğim Aziziye Camii'ni. Sultan Abdülaziz'den adını alan cami, Sultan'ın annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın yardımıyla 1874'te tamamlanmış. Cami, barok, ampir ve rokoko üslubun çok zarif bir kombinasyonu. Osmanlı döneminden kalan camiler içinde ise klasik Osmanlı mimarisinin izlerini görebileceğiniz Selimiye Camii dikkat çekiyor. İkinci Selim'in Konya valisi olduğu yıllarda yaptırdığı cami Mevlana Müzesi'nin hemen yanında yükseliyor. İsterseniz kalanını anlatmak ve Konya'nın simgesi Mevlana'yı anlayabilmek için türbesine gidelim.
Bütün coğrafyalarda zamanı ve mekanı kuşatır derler Mevlana için. Konya'yı da içten değiştirirken çağrısını ayrımsız tüm insanlığa yapmış. Belki de bu engin hoşgörü nedeniyle yüzyıllardır gönüllerde yaşıyor. Ve bu çağrıyla Konya'daki türbesi yılın her dönemi ziyaretçi akınına uğruyor. Bugün Mevlana'nın türbesine ev sahipliği yapan ve geçmişte de dergah olarak kullanılan yer aslında Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesiymiş. Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Bahaettin Veled'e hediye edilmiş. Yeşil Kubbe adıyla anılan türbede eskiden sema gösterilerinin yapıldığı semahane ile bir mescit de var. Aynı bahçe içinde eskiden dervişlerin kaldığı odalarda yer alıyor. Mevlana 1207 yılında bugünkü Afganistan'da Alimler şehri Belh'te doğmuş. Ailesi Moğol istilasından kaçarak Konya'ya sığınmış. Mevlana, efendi, önder, rehber anlamlarına geliyor. Batı dünyasında kullanılan Rumi lakabı ise geçmişte Anadolu, Roma İmparatorluğu sınırları içinde olduğundan Rum ülkesinden Anadolu manasını taşıyor. Ömrünü Konya'da geçirdiği için bu isimle de anılmış. Mevlana hep çok sevilen ve sayılan bir İslam alimiymiş. O meşhur sözüyle gelişimini anlattığı hamlıktan pişmeye, sonra da yanmaya giden yolda ışığı Tebrizli Şems'miş. Onu tanıdığı gün değişen hayatı bir daha eskisi gibi olmamış. İslamiyet'i yaşamaya bakışındaki derinleşmeyi sığlaşma olarak gören müritleri tüm zamanını Şems ile geçirmesinden rahatsızlık duymaya başlamış. Bu çok geçmeden şehirde ciddi bir huzursuzluğa neden olmuş ve Şems Konya'dan ayrılmaya zorlanmış. Şems'in gidişiyle kahrolan Mevlana ise değil eskiye dönmek, adeta hayata küsmüş. Yaptıklarından pişman olan müritleri Mevlana'dan af dileyip Şems'i tekrar getirmeye karar vermişler. Görevi üstlenen Mevlana'nın oğlu Sultan Veled uzun bir yolculuk sonunda Şems'i bularak Konya'ya dönmeye ikna etmiş. Ne var ki bu geri dönüş uzun sürmemiş ve Şems birkaç ay sonra sonsuza dek gitmiş. Bir kısım tarihçiler ve İslam bilginleri Mevlana'nın müritlerinin Şems'i öldürdüğünü düşünüyor.
Bu görüşe katılmayanlar ise Şems'in tekrar Konya'yı terk ettiğini ve izini kaybettirdiğini anlatıyor. Nasıl gittiğine ilişkin görüşler ayrılsa da gidişinin etkisi konusunda herkes hemfikir. Şems'i bir daha yitirmek Mevlana'nın hayatını tamamen değiştirmiş. Her şeyden elini eteğini çekip kendini şiirlerine adamış. 25 bin beyitten oluşan Mesnevi'yi yazarak asırlardır insanlara ışık tutan muhteşem bir eser bırakmış ardında. Mevlana için gerçek aşkın anlamı Allah'a duyulan aşk. Onu sevgili olarak anması da bu yüzden. Ölümü üzüntü değil, sevinç olarak görmüş hep. Allah'a kavuşacağı günü hasretle bekleyip bu bekleyişi eserlerine yansıtmış. Şiirlerini okuyanların hasret ve vuslat vurgusunu fark etmemesi mümkün değil. İşte bu yüzden onun ölüm yıl dönümü olan 17 Aralık bir yas günü olarak görülmüyor. Kutlama törenleriyle yad ediliyor. Anısına düzenlenen Şebi Arus törenleri de düğün gecesi anlamına geliyor. Sultan 1. Alaaddin Keykubad'ın davet ettiği Mevlana ile babası Konya'ya 1228 yılında gelmiş. Aynı yıl aynı sultan Konya ile Aksaray arasında Anadolu'nun en büyük kervansarayına imza atmış. Sultan Han'ı Şamlı mimar Muhammed bin Havlan Dimaski yapmış. Alaaddin Keykubat'ın emriyle eşi benzeri olmayan bir kervansaray için kolları sıvamış mimar. Suriye esintileri taşıyan süslemelerle göz alıcı bir eser yaratmış. Ancak 1278 yılında bir yangının kurbanı olmuş han. 3. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde restore edilmiş. O yıllarda Selçuklular Moğol saldırılarına direniyormuş. Ticareti arttırması için İpek ve baharat yolları üzerinde inşa edilen Sultan Han da Anadolu'daki pek çok benzeri gibi barışta bir konaklama yeri, savaşta ise savunma alanı olarak rol almış. Yeri gelmiş kale görevi görmüş. Ticarete katkı için ilk 3 gün konaklama ücretsizmiş. Şam ve Bağdat'tan gelen kervanlar buradan Konya'ya devam eder, oradan da Bursa, İzmir ve İstanbul limanlarına gidermiş. Hanın iç kısmındaki avlunun sağında süslü revak kemerleri var. Orta kısımda 4 kemer üzerine oturtulmuş ve merdivenle çıkılan köşk mescit bulunuyor. Hanın kapalı kısmının üstünde ise sekizgen kasnaklı bir kubbe yer alıyor. Girişi Sivas'taki Gök Medrese'ye benzeyen Sultan Han, geleneksel Selçuklu işçiliğini yansıtan geometrik şekilleriyle bir klasik.
Kapısının kemerinde bu mübarek hanın yapılmasını sultanların yücesi, Şahin Şahların ulusu, Arap ve Acem sultanlarının efendisi, memleketler açan, müminler beyinin ortakçısı, din ve dünyanın yükseği Keyhüsrevoğlu Keykubat 626 yılında emretti yazıyor. Yıllar içinde birçok yolcu gelip geçmiş handan. 1907 yılında ise yaşamıyla kitaplara, filmlere konu olan kadın seyyah ve ajan Gertrude Bell konaklamış handa. Cerablus'un kraliçesi olarak da bilinen Bell'in Osmanlı'ya karşı Arapları ayaklandıran Arabistanlı Lawrence'ın akıl hocası olduğu ve ona Orta Doğu'nun dengelerini anlattığı rivayet edilir. Orta Doğu'da sınırları cetvelle çizdiği iddia edilen Bell'in Irak kralına atadığı da yazılır pek çok kaynakta. 70'lerde bir restorasyon geçirmiş ve bugünkü haline kavuşmuş bu görkemli han. Sonra da ziyaretçilere açılmış. Konya Aksaray yolundaki kervansaraylardan bir diğeri de Obruk Han. Obruk Köyü girişindeki hanın yapım yılı tam olarak bilinmiyor. Ancak mimari yapısından 13. yüzyıla ait olduğu sanılıyor. Anadolu Selçuklularının uyguladığı kapalı ve açık avlulu planla yapılmış. Yapımında kesme taş, moloz taş ve çok sayıda da devşirme, yani başka yerlerden getirilen antik malzeme kullanılmış. Adı ise yanındaki Obruk Gölü oluşumundan geliyor. Konya'nın her köşesi tarih dolu ama arada bir de nefes almak lazım. Bunun için gelebileceğiniz yerlerden bir tanesi Sille. Sille, Selçuklu Belediyesi'nin bir mahallesi ve şehir merkezinden yaklaşık 12 kilometre ötede bulunuyor. Burada çok güzel tarihi evler var ve bu tarihi evlerin içerisinde mağaraları da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla kahvaltıya gelmek için doğru adreslerden bir tanesi. Ortadan bir dere akıyor. Derenin bir tarafı Rum mahallesi, bir tarafı ise Müslüman mahallesiymiş. Ve burada geçmişte 7 kilise, 7 tane de cami bulunuyormuş. Doğal yürüyüş parkurlarında gezmek gerçekten Sille'deki ayrıcalıklardan bir tanesi.
Bugün bir müzeye dönüştürülmüş olan Aya Eleni Kilisesi Sille'de görülmeye değer yerlerden. Milattan sonra 327'de Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena haç için Kudüs'e giderken Konya'ya uğramış. İlk Hristiyanlık çağlarına ait mağaralardaki mabetleri görmüş ve Sille'de bir ibadet yeri yaptırmaya karar vermiş. Kilise ilk o zamanlarda inşa edilmiş. Özellikle vaaz kürsüsünü, duvarlardaki freskleri ve ikonaları görün derim. Çünkü hepsi birer sanat eseri. İsterseniz gelin kilisede neler olduğuna da bir bakalım. Girişte hemen sol tarafta bir ambon var ve burası İncil'in okunduğu yer olarak kullanılmış. Onun devamında gene sol tarafta bir kiboryum görüyoruz ki Paskalya zamanında kutsal ekmeğin dağıtım töreni burada yapılmış. Kilisenin çok güzel bir altarı bulunuyor ve altarın gerisinde de ahşap bir ikonostasis var. Altar kiliselerde, ayinlerde masa olarak kullanılan litürjik bir eleman ve onun önündeki ikonostasiste hemen sağ tarafta Pantokrator olarak geçen, sağ eliyle kutsal üçlemeyi yapan, sol elinde İncil'i tutan Hazreti İsa'yı görüyoruz. Sol tarafta ise çocuk İsa'yı kucağında bulunduran Meryem Ana var. Aynı zamanda kemerlere baktığımızda fresklerde İncil'den sahneler var. Adem ile Havva'nın cennetten kovulma sahnesinde görüyoruz. Önemli azizlerin de betimlemeleri gene burada bulunuyor. Hazır Sille'ye gelmişken yakınlarındaki tropikal kelebek bahçesine de uğramayı ihmal etmeyin. Tanpınar'la başladık Konya'yı anlatmaya. Mevlana ile devam ettik. Ölümsüz aşk istiyorsan ölümsüze aşık ol. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmış ve yanmışsan bu uğurda aşk sana uzak değil. Ömrünü ilahi aşka adamış, ölümünü en mutlu gün diye beklemiş evrensel bir sevgi timsali Mevlana. Zamansız ve mekansız gücüyle gönüllere giren, adı hoşgörünün kendisi kabul edilen bir büyük değer.
Onu anlamanın yolu bu topraklara gelmekten geçiyor derseniz gelin Konya'ya, kucaklasın sizi tüm ayrıcalıklarıyla. Gelecek hafta aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Aşkla kalın.